Ayı tahminimce tam benim geçtiğim yoldan geçmiş. Yani büyük ihtimalle ormanın bu kısımlarına falan girmiş. Ve sanırım en büyük ayak izi de bunlar. Buradan geçmiş. Aynı şekilde şuralardan geçmiş. Sürü halinde gezdiklerini düşünüyorum. Daha şöyle devam ettiğimde yine burada aynı şekilde ayak izleri devam ediyor. Yerler de aşırı derecede kaygan. Yere düşüyordum.
Nasıldı?
Mükemmel. <laughs> Bence hemen bir kızak almamız lazım.
Böyle olmuyor değil mi?
Olmuyor. Gerçi bu da işe yaradı ama bayıldım ama nefes nefese kaldım.
Güzel.
<laughs>
İyi. Buraya kadar gelip de kaymadım demezsin artık.
Çok zevkliydi.
Hadi şimdi sırada yemek vakti.
Yoruldum, soluk soluğa kaldım. Yemek evet.
Arabamızın perişanlığı.
Diğer sobanınki gibi yaptırmışsın. Güzel olmuş.
Aha. Öbürünü katlarken zor oluyordu.
Evet.
Üst üste biniyordu. Arabaya falan koyduğumuzda dangul dungul böyle sallanıyordu. O yüzden böyle yaptırdım. Sobayı bak biraz bu tarafa doğru çeksene aşkım bak. Şuraya yaslandı. Onu ayarlasana sana zahmet.
Şu yol var ya.
Hangi yol aşkım?
Karşıdaki hemen.
Hı hı.
Orası tam böyle patika yolu.
Evet.
Hayvanların çıkabileceği bir yol.
Çıkamazlar aşkım ya. Biz varız bu.
<laughs> Tam geldik oraya kurulduk. O ileride de ayının ayak izi vardı.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gülüm.
Niye takamadım?
Ne aşkım?
Olmadı. Bunun başlığı. İşte tam burası patika yol. Burada da şu kısımlarda ayak izi gördüm. Hayvanların bence ormandan direkt yayla yoluna çıktığı patika yol burası.
Esiyor ama.
Bunu çekeyim. Sıcak geliyor mu?
Yani biraz.
Benim yüzüme dumanla karışık sıcak vuruyor. Gözlerim yandı.
Yerlemeye <laughs> devam.
Başlayayım mı?
Bence başta ızgarayı da birazcık aşağıya indir. Hem o da ısınmış olsun.
Zaten ısındı o orada.
Cos diye bir ses çıkmasını <laughs> beklerdim ama çıkmadı.
Ben bilerek yukarıya aldım yavaş yavaş pişsin diye. Şimdi dur. Sen rahat ol bak var ya nar gibi olacak bunlar.
Ben o peçeteyi sana yine vermiştim kullanırsın diye. Hava soğuk ya, hemen soğuyor.
Evet.
Salata da güzel olmuş ama.
Evet.
Malzemeden çalarsan lezzetli olmuyor.
Evet.
Bakın buradan daha önce ayı geçmiş. Ayının ayak izleri var. Tam bu ayak izlerinin bulunduğu noktanın yanına da bu kemikleri döktük. Yarın sabah tekrar gelip kontrol edeceğim. Kemikler yenilmiş mi? Yenmişse hangi hayvanın ayak izine ait? Ona bakacağız. Artık kimin nasibi ise. Biraz önce çukur açmıştık yemek yapmak için. Şimdi de Fethi açtığı çukuru geri kapatıyor.
Sessiz gidelim biraz, tamam mı? Hiçbir şey yok.
Nasıl yok ya? Az önce vardı. Gelmişlerdi öyle şey, koca koca kuşlar vardı.
Korkuttun herhalde. Ama bir şey değil mi?
Yok.
Sanki yenmiş gerçekten. Bak ayak izleri var ama biraz.
Baksana işte şunlar işte bak ayak izleri. Bak görüyor musun? Şunlar.
<laughs>
Bak bir iki tanesi yok, gördün mü?
Evet. Ama kuş da bunu yer mi?
Aşkım yer niye yemesin?
Neyse. <coughs> Yakalayacağımıza inanıyorum ama.
Sessiz gelmemiz lazım.
Evet. Gidelim hadi.
Hadi gidelim. Bacamız tütüyor.
Kapı pencere açık, ne olacak? Yansın soba.
Peki çalışıyor.
Fethi çalışıyor.
<laughs>
Nereye baktın? Buradan da acayip güzel gözüküyor biliyor musun? Niye öyle?
Çünkü ben güzelim.
Ne utandım ya? Yandın mı? Yandın mı?
<laughs>
Karşıdan bak şöyle. Gel gel, böyle çadıra gelmesin, gel. Gel bak ben sana ne yapayım şimdi.
Al sana. <laughs> Ya, düşeceğim şimdi.
Ne yapıyorsun?
Drone'u kaldıracağım. Hı hı.
Hava kararmak üzere ama.
Tamam, o yüzden işte.
Güneş bak batmak üzere, görüyor musun?
Evet, gün batımını çekelim.
<gasps> Aa,
Ha. Pırtladı aşkım, nasıl çıktı öyle?
bayağı kabarmış çünkü. Ay bismillah. Bundan korktum.
Yavaş. Yavaş aç. Sen.
Bunda bir şey yok. Aa, bu çok güzel olmuş bak.
Ha, evet. Çok güzel duruyor. İçi nasıl acaba? Var ya, yapıyorsun ha bu işleri ha.
Bu niye böyle patladı ki ya? İçinde elma vardı, ondan mı acaba? Havası mı sıkıştı?
Bilmiyorum ki, açınca da zaten pıs etti zaten aşkım.
Evet.
Çok mu pişirdik acaba?
Bilmiyorum ki.
Evet, bu elmalı. Bu da çikolatalı. Bir bak bakalım nasıl olmuş. Yanma, dikkat et.
Güzel, başarılı.
Aferin sana ha.
Aldın mı altına? Değil mi?
Kötü mü? Kötü değilim. Buradaki iyi olan benim. Bunu anlamıyor. Sence ben kötü müyüm? Teşekkür ederim. Sonunda başıma nihayet güzel bir şey geldi.
Şimdi az daha ayağına oturuyordum ha herhalde.
Ekmek niye böyle kurumuş?
Bilmiyorum ki ağzı açık kalmış yerler. Hı. Kötü olmamış ama değil mi?
Karnını doyurdun. Tabii sofrayı kim toplayacak? Fethi. O yüzden belin kopar.
Uykum da var. Nasıl esiyor değil mi?
Evet, buraya çıkınca acayip rüzgar var burada ya. Bizim olduğumuz yerde yok. Ama burada yok.
Evet, buralar esiyor ama.
Acayip esiyor hem de. Ne oldu?
Hayvan pisliğine benzettim de.
Bakalım yemişler mi acaba?
Ama yemişler.
Ha, evet.
Dün şu bölgeye tavuk atmıştık.
Nereye atmıştık?
Göstermiştik zaten.
Ha, şuraya. Ama ne yemiş?
Bak bir şeyin küçük ayak izi var.
Ha, bak şunlar herhalde, değil mi?
Evet.
Hepsini yemişler.
Ver bir bak, şurada da var. Var mıydı bu?
Bilmiyorum ki.
Tam buradaki.
Ama bence kuş gibi bak.
Bak burada. Ama burada pislik var bir de baksana.
Şunlara baksana bak.
Bir şeyin pisliği yani.
Bilmiyorum aşkım ama bence kuş gibi bir şey ya. Baksana.
Bence de kuş. Evet öyle gözüküyor.
Neyse. O da nasibini yemiş oldu işte.
Gidelim, zaten sesler geliyor.
Hadi gidelim bakalım.
Korkmaya başladım ben.
<laughs>
Duydun mu? Vallahi gidelim hadi.
Bir böğürme sesi geliyor değil mi? Sanki. Tam da emin değilim ama öyle bir ses var. Dünden beri duyuyoruz ama kestiremedik ne olduğunu.
Ay Allah korusun şuradan falan çıkar da.
Şuradan çıkmış şu aradan.
Allah korusun.
Solundan. Üstüne doğru koşuyormuş bir şey. Ne yaparsın?
Ne yaparım? Yani koşarsam ürker. Ürktüğü için o da korkar. Yani zarar vereceğiz sanar. O yüzden sakin davranmaya çalışırım. Ne kadar davranabilirim <laughs> bilmiyorum ama.
Kesin öyle yaparsın sen de.
Ne yapıyorlar? Abone olmayı.
Ve yorum yapmayı, like atmayı unutmuyorlar. <laughs>
Şimdiden teşekkür ederiz.
Hepinizi ayrı ayrı seviyoruz. Şimdiden yorumlarınız için, beğenileriniz için teşekkür ederiz. Kayarız yavaş. Buz tutmuş zaten yerler.